Yerler biraz pahalı oldu. Geçen sene yirmi beşe tutmuştuk. Bu sene otuz yedi bin beş yüz lira oldu. Hani biz isterdik ki hani otuz bin lira olsun. Hani bir çadırı adam otuz otuz beş bin liradan aşağı yapmıyor ya. Bir çadırı ona göre düşün yani.
Evet. Şu an neler yapıyorsunuz?
Şimdi nereye işte mallara hazırlık yapıyoruz. Ahurlarını yaptık. Mal ayın birinde nasip olursa gelecek. Biz de burada tedariğimizi yapıyoruz. Mal gelecek. Allah izin verirse yani.
Hazırlık îro sê çar roja me dest pê kiriye. Ji me re divê sî û yekê mehê ser êvarê paşê giriş li vir heye. Heta sî û yekê vê meha Gulanê tune giriş. Ji piştî wî jî dimîne panzdeh roj bayram. Li wir de em hinek sıkıntîkî zaf dikişînin. Gerçek jî hev em bijin heta panzdeh roj dimîne bata, ev hevyan bîst pênc roj bima bata, me xwe hinekî jê xilas dikir. Bir navî pêşiya me vekirî dima. Ana di vî panzdeh rojî de tê cumartesi pazarek dikeve arê de. Em jî tirsin, eva welata jî metropol cumartesi pazarê müşterî digere. Epeyce zor e, zehmetiye. Xudayê Teala yardımcı hemû Müslüman hazıra ê me be jî. Wellehî zor e.
Yavaş yavaş başlıyoruz şu anda. Ee, kurban çadırlıklarını falan yapıyoruz. Hayvanlarımızın yeri için yeni yeni hayvanlar yapıyoruz. İşte bizimki hayvanlar Erzurum'dan geliyor buraya. Yaklaşık hemen hemen sekiz dokuz aylık bir e, süreç var bu işin de. Hayvanlarımız e, Erzurum'da, Erzurum'un e, yaylasından belli bir süre yaylada kalıyor. Daha sonrasında ahıra alıyoruz. Orada yem besiciliğiyle beraber sonrasında kurban zamanı geldiği zaman İstanbul'a getiriyoruz.